Mutfağıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle klasik ama bir o kadar lezzetli bir yaz zeytinyağlısı hazırlıyorum. Sadece 20 dakikada pişecek düdüklü tencerede zeytinyağlı taze fasulye yapıyoruz. 1 kilogram taze fasulye kullanıyorum yemeğim için. Öncelikle taze fasulyelerin uç kısımlarını kesiyorum. Daha önceden taze fasulyeleri yıkamıştım. Bu şekilde altında ve üstündeki çöpleri alıyorum. Kimi taze fasulyelerin kenarlarında kılçıkları olabiliyor. Dilerseniz onları da alabilirsiniz. Şimdi taze fasulyeleri doğrayacağım. Ben şöyle verev doğramak istiyorum. 1 kilogram fasulyeyi verev olacak şekilde doğradım. 2 adet kuru soğan kullanıyorum yemeğimi hazırlamak için. Kuru soğanları piyazlık doğrayacağım. Ama eğer ki sevmiyorsanız iri iri gelmesini ağzınıza, tabii ki dilerseniz yemeklik olarak da doğrayabilirsiniz. Ama kuru soğanlar zaten yemek pişerken de eriyorlar. 5 adet de orta boy domates kullanıyorum. Domateslerin kabuklarını soydum. Onları da şöyle küpler halinde doğruyorum. Domateslerin hepsini de doğruyorum. Bu arada soğandan gözlerim şıpır şıpır akıyor. Maalesef soğan konusunda şanssız insanlardan bir tanesiyim. Gerçekten gözlerimi çok fazla yakıyor. Piyazlık doğradığım kuru soğanların üzerine 1 tatlı kaşığı toz şeker ve 1 tatlı kaşığı da tuzu döküyorum. Şimdi elimle şöyle biraz öldüreceğim. Ve domatesleri de üzerine ekliyorum. Tabii ki bu işlemleri doğrudan tencerenin içerisinde de yapabilirsiniz. Ben şimdi göstermek adına hem de daha temiz olsun diye bu şekilde gösteriyorum size. Taze fasulyeyi düdüklü tencerenin içerisine alıyorum.
Taze fasulyenin üzerine de kuru soğan ve domatesleri ekliyorum. Tuz miktarını dilerseniz damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz ama bence yeterli. Az tuz tüketmekte fayda var, zarar yok. Şimdi şöyle elimle karıştıracağım. Üzerine yarım su bardağı da zeytinyağı, sızma zeytinyağı ekliyorum. Bunun dışında asla su eklemiyorum düdüklü tencerede pişireceğim için. Biraz size düdüklü tencerenin çalışma prensibinden de bahsetmek istiyorum. Belki çoğunuz biliyor ama düdüklü tencereler basınçlı kaplar prensibine göre çalışıyor. Kapağını kapattığınız zaman ve dışarıya buhar sızdırmadan kaynattığınız zaman aslında siz normalde atmosfer basıncında 100 santigrat derecede su kaynarken biz basınç oluşturduğumuz için 125 santigrat dereceye, 130 santigrat dereceye kadar yükseliyor pişirme sıcaklığı. O yüzden yemekler çok daha hızlı pişebiliyor. Tabii ki düdüklü tencerelerinde pişirme süresi farklılık gösteriyor. Bazı markalar çok daha kısa sürede pişirirken bazı markalar daha çok dışarıya buhar sızdırması olan markalar pişirme süresini uzatabiliyor. Aslında düdüklü tencerenizi en iyi siz bilirsiniz kullandığınız için. Mesela bende Fissler marka düdüklü tencere de var. Fakat ben nedense bu evlenirken 12 yıl önce aldığım çeyizlik düdüklü tenceremin pişirmesine çok daha güveniyorum. Çok daha pratik geliyor bana. Hatta bayağı da bir eskidi ama açıkçası atmaya da kıyamıyorum. Düdüklü tencerenin kapağını kapatıyorum ve ocak üzerine alıyorum.
İşte biraz kısmet yani.
Taze fasulyeyi tam 20 dakika düdüklü tencerede pişirdim. Taze fasulyeyi düdüklü tencerede yaklaşık 25 dakikada pişirdim. Tabii ki her düdüklü tencerenin özelliği farklıdır. Belki sizinki 30-40 dakikada bu pişirme işlemini tamamlayacaktır. Düdüklü tencerenizi siz çok daha iyi tanırsınız. Şöyle kontrol de ediyorum. Çok da güzel bir şekilde lokum gibi pişmişler. Şimdi hemen soğuması için ayrı bir kaba alıyorum. Bakın hiç su eklemediğim halde bolca su çıkmış. Eğer şimdiye kadar taze fasulyeyi düdüklü tencerede hepsi çiğden yöntemle pişirmediyseniz bence mutlaka bir kere olsun denemenizi öneriyorum. Çünkü çok hafif ve çok lezzetli oluyor. Eğer bu tarifi denerseniz benimle paylaşmayı da lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.